Hafızanızın sizi yarı yolda bıraktığını mı hissediyorsunuz? Çözüm sandığınızdan daha basit olabilir. B vitamini eksiklikleri, özellikle B on iki vitamini, hafıza sorunlarına yol açabilir. B on iki vitamini, sinir hücrelerinin sağlığı ve beyin fonksiyonları için kritik öneme sahiptir. Eksikliği, unutkanlık, konsantrasyon bozuklukları ve genel bilişsel gerileme gibi sorunlara neden olabilir. Hafızanızı güçlendirmek ve beyin sağlığınızı korumak için B vitamini açısından zengin besinler tüketmek önemlidir. Bu besinler arasında kırmızı et, balık, yumurta, süt ürünleri ve yeşil yapraklı sebzeler bulunur. Ayrıca, B vitamini içeren takviye gıdalar da bu eksiklikleri gidermede yardımcı olabilir. Sağlıklı bir diyet ve gerekli takviyeler, sadece bedeninizi değil, zihninizi de besler ve hafıza sorunlarının önüne geçebilir. Unutmayın, sağlıklı beslenme ve doğru takviyeler, güçlü bir hafızanın anahtarıdır. Daha sağlıklı yaşamın adımlarını atmak için bizi takip etmeyi unutmayın.